Selam YouTube, ben Yusuf. Bugün Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda abi Gizem var. Gizem'le beraber bugün eee, madenlerin derinliklerine gireceğiz. Uzun güzel bir maden bölümü olacak. Ve tabii ki de interneti yenilettiğim için şu an sunucudaki arkadaşlarımızı görüyorsunuz. Bayağı bildiğiniz eee dört, sekiz, dokuz kişiyiz toplamda. Bayağı aktif bir oyun. Ama biz Gizem'le beraber oynayacağız. Çünkü herkes işini yapıyor. Evet, yağmur yağdı. Şimdi bir gecemiz falan. Gel evin base'in içine. Bir uyuyalım önce. Gündüz olsun. <laughs> Herkes gelemez babalarla. Şimdiki yanımıza birazcık kömür alalım. Zaten madene gideceğiz ama yine de kömür taşıyorum. Ee, meşalemiz yok mu? Obo, meşale yapalım. Meşale bize lazım olacak. Böyle kömürümüz azalmış. Madende bulursam kömür mömür falan da alacağım. Tamam, bayağı meşale yaptım. Al bunları. Hatta sana birazcık daha vereyim. Tamam mı? Şunları da al. Lazım olacak. Çok karanlık olan yerlere şey yaparsın zaten, biliyorsun. Şimdi gençler bakalım madenlerde büyük yerler bulabilecek miyiz? Böyle değişik antik şehirler falan filan oluyor. Asıl amacım onlardan bulmak. Kılıcımız hazır, kazmamız hazır. Okey. Yani teçhizatlıyız, hazırız. Hatta yedek bir tane de şu kazmadan alacağım. Merhaba, merhaba. Sen de mi geliyorsun Tura? Gelecek mi? İyi bakalım. Beni duyun ama sesim, sesim gelsin sana. Okey, Tura da bizimle geliyormuş. Sıkıntı yok. Şu kemerleri atsan da. Abi buğday var mı? Bakalım. Biraz var, çok yok. Al. Bu kadar var. Ee, benim tarlamda büyüdüyse oradan alabilirsin buğday. O zaman hadi in arkadaşlar. Biz de maden bulmaya gidelim. Güzel bir maden bulup tekrar geri gelelim. Evet gençler. Şimdi güzel bir maden yeri bulduk gibi, yani bilmiyoruz biz de. Suyun altında bir yerdeydi. Bu tekneleri alsanıza, bunları niye burada bırakıyorsunuz? Neyse, aldım ben benimkini. Şimdiki aşağı suyun olduğu yere atlayın bakalım. Biriniz atladı, ben de geliyorum. Atla Gizem suya. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Ee, video çekiyoruz. Mağara videosu. Büyük mağara şeyleri arıyorum ya. Bur- burası bir yere gidiyor sanki. Dur bakalım. Oo, su aç su, suya girdim. Yok, burası suymuş.
Neyse kanka olduğumuzu sanıyordum. E, öyle zaten. Gençler burada bir şey yok galiba. Biraz gezelim. Bu aşağıda bir yer buldum. Aşağı gidiyor. Bir de şu yan tarafa giden bir yer var. Bir meşaleyle ışıklandıralım. Oo, demir çıktı. Toplayalım demiri ya. Bana pek öyle gelmiyor. Niçin? Evet, burada başka bir şey yok. Kömür olsa kömürleri de alırım bu arada. Şu aşağı gitmeli bir yer var. Heh, orası. İlerleyelim bakalım buradan ne çıkacak. Evet, hiçbir şey çıkmadı. O zaman şey yapalım. Bu mağaradan madenleri toplayalım. Başka bir mağara bulalım. Ahırın yanındaki ev mi? E benim ahırın yanındaki ev. Geldiğime bile sevinmiyorsun. Neyse boş ver. Özel olarak yani hepinizin geldiğine seviniyorum tabii ki. Niye öyle diyorsun? Okey. Kim dedi onu ki? Boş ver. O zaman başka bir maden bulalım ya. Bu maden sarmadı. Bunda hiçbir şey yok gençler. Daha güzel maden bulalım, öyle gelelim biz. Evet gençler, o kadar ormanlara ormanlara geçtik. Şimdi böyle bir madene geldik yine. Aşağıdaki suyu sakın kesme. Hadi Gizem bir M L G. Atla buraya. Güzel. Bana kim vurdu? Bana bir şey ok sıktı. Şurada da var. Arkanda demir var. Şurada. Evet, değişik bir madene geldik. Kömür, demir falan var etrafta. Parçalı bir maden yani baya şey. Burada hadi saldıralım. Lan güzel. Güzel, yaratıklarımızı temizledik. Ee, altın mı şu? Altın alalım. Altın bir tane mi çıktı lan? Çıka çıka. Abi bu zombiler uzaktan vuruyor ya. Pardon. Ben mi vurdum görmedim ama. Neyse ben burada boşum var. Allah'ım yarabbim.
Güzel bir demir topladık da bir aydınlatayım biraz etrafı da. Hadi bakalım. Ee, şey nerede? Yine Tuğra yok. Tuğra maden buradan devam ediyor. Nereye gitti lan o? İsmi de gözükmüyor. Neyse Gizem, yediler herhalde onu zombiler. Biz aşağıdan gidelim. Koklaya koklaya bul. Aa, aşağıdaymış lan zaten. Evet, ve bu altını almadan mı gittin gerçekten? Altınları bari biz alalım. Neyse demir daha toplamıyorum. Demirle işimiz yok ya. Baya büyük bir maden. Lapisimiz de var ama olsun, toplayalım. Elo, hoş geldin Garo. Yusuf N G C gel diyor. Geliyorum. Allah Allah Allah, savaş var. O ne lan, bir şey toplamışlar. Çık, ben gördüm ilk. <laughs> Hadi toplayın, benim çok elmasım var. Gizem topla. Dur bakayım, kazman elmas mı? Tamam elmas topla. Al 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 topla. Ama altınları mümkün olduğunca bana salın, altına avuç yapacağım. Oh mis mis altın. Biraz da ışıklandıralım. Bu arada gençler Optifine sürümüne geçip sizce e, Fullbright plugin'i plugin demişim. E, Fullbright Texture Pack indireyim mi videolar için? Yorumlara yazın. Sanki bir şeye bastım gibi geldi. Neyse. Bloğumuz var mı? Taş. Kral ben biraz yok olabilirim. Ufak bir yayın işiyle uğraşıyorum. Önceden aklımdan çıkmıyor. Yayın mı açıyorsun sen? Garo. Deniyorum demiş. İyi bakalım, kolay gelsin. Okey, şimdi bunları da patlattık. Çabuk gelin demiş Gizem. Ne oldu lan? Kimle savaşıyorsun? Oraya nasıl gittin Gizem? Oradan mı gidiliyor? Bir sürü elmas mı var? Nasıl olabilir öyle bir yer ya? Dur meşale koya koya gidelim. Gördüm gördüm. Hala şey var, harcamayacağım. <laughs> Okey. Yok la, buraya biz onun şeyini kazalım. Yukarıdan kafasının üstünü kazalım. Dur bakalım nereyi buldu gene. Bir sürü elmas var dedi. üç beş tane çıkacak şimdi. Gerçi o da bir şey de. Ha buraya mı?
Oo, aşağıya giden yollar var. Ve evet, şurada bir elmas var. Aşağı niye atladın? Tuğra aşağı düştü, öldü la. T P A at. Oğlum niye öyle atlıyorsun hemen şey gibi? Mezar görsen içine mi atlayacaksın Tuğra? Ha, slash back yaptı gerçi, doğru diyor. Ne olur benim olsun. Elmasları mı istiyorsun? Gel. Gel gel al. Tamam. Bak bak O B S F C. Şurada yine elmas gördüm. Harbiden elmas varmış lan. Bütün elmasları topla bak. Gözden bir tanesini bile kaçırmanı istemiyorum. Tamam gel şimdi aşağı atlayalım. Fabrik geçip Night Vision kullanabilirsin. Bakarım. Aşağı atla Gizem, hadi başarırsın. Bu ne lan? Yavaş düşüş oku mu? Bunu nereden buldunuz? Bir dakika, şurada bir elmas vardı. Kimse almadı mı onu? Ha şurada işte, almamıştınız. Gel. Burada elmaslar var, alın. Senin mi bu oklar? Ha al. Gizem artık aşağı atlayabilirsin. Korkacak bir şey yok. Su, bak su var burada. Buraya atla. Deminki delikten atlayacaksın. Nereye gidiyorsun? Çipırlar var etrafta. Biraz aydınlatayım etrafı. Gizem elması kazdığın yere gelsene. Nereye gittin? Evet çok şükür atlatabildik aşağıya. Savaş fight. Senin kılıç ne güzel lan, öyle iki üç vuruşta alıyor, yakıyor bir de. O ne lan? Örümceğe bak nerede duruyor. Hı. E, beni takip edeceğiniz mi? Yoksa başka bir yer mi buldunuz? Aa elmas var burada. Şunu alıver. Elmasları gözden kaçırmayın. Başka gidecek de yol yok zaten. Bir tane yol var arkada, oradan gideceğiz. Yine zombiler gelmiş.
Okey. Gel buraya gel. O elmas var bir tane daha. Gizem gel bunu da al. Demirleri dönüşte bakarız, toplarız. Elması al da nereye düştün sen gene ya? Gelsene. Atlayamıyor herhalde. Şurada elmas var. Elmasları topla, ondan sonra beni takip edin, artık ilerleyelim. Çok kaldık burada. Birisinin çöplerini topladım herhalde, neyse. Arkadayız Gizem. Buradayız, gel. Elmas görürseniz alın. Sandıkları kilitliyorsun da boş ver, o bozuk ya o sistem. Şimdi bir dakika, buradan da yol varmış. Burası nereye gidiyor? Oo, burası elmaslara çıkıyor. Gelin, elmas var. Elmas var burada. Bunları toplayın. Burası çıkış değil. Çıkmayan yok. Sağa gitmeyeceğiz. Sola bakalım. Oo, amatist mi buldunuz? Güzel. Benim evde var amatistler ya. Gerek yok benim almama. Evet, bu yol daha buraya birisi çıkmıyor herhalde burası. Yukarılar var. Yukarıdan bunun devamı var gibi. Devam edelim diyeceğim de bende blok bitti. Geri geldim demiş. Hoş geldin. Bir blok toplayalım da. Evet. Yukarıya çıkmayı başardık. Su kovamız varmış. Ve mağara hala buradan ilerliyor. Lavlı bir yere çıkıyor. Güzel bir mağara macerası oldu Creeper. Devam gençler buradan. Sağınıza solunuza bakın. Meşaleyle ışıklandırın. Belki elmas görürüz, yanından geçeriz falan. Biz hazır yollardan ilerliyoruz. Öyle pek bir şey bulamadık ama. Oo, lava düşüyordum az daha. Abi gel. Geliyorum. Buradan mı gittiniz? Şurada bir şey var. Elmas var, geri dön. Burada elması alın. Köşede elmas. Ben de şurada da altın var, onu alayım.
Ya da gideyim ben, burada istemiyorum. Lan ne alaka? Ş- şöyle şeyler yapmayın ya. Nereden gidiyoruz? En son nereden gidiyorduk? Biriniz yukarıdan gidiyor, biriniz aşağıdan gidiyor. Tamam, yukarılarda bir şey yoktur. Yukarı çıkan eleman. Burada girmediğimiz yerler yok mu? Burası bir yere gidiyor yine. Şöyle yapalım gençler. Herkes bir yere dağılsın. Güzel özel bir yer bulan olursa diğerlerini T P'lensin işte. Ayrı gayrı gidelim. Altın mı? Nerede? Dur geliyorum. T P atayım ben. Hani altın? Hani gizem altın? Ha, aldın mı? Tamam. Sıkıntı yok aldıysan. E nereden gideceğiz ya? La bir şey de çıkmadı önümüze. Bir de Tuğra'ya gidelim bakalım. Tuğra ne yapmış? Evet, Tuğra yaptı. Oo, Tu- Tuğra bir yerlere gelmiş. T P bize Tuğra. Ne zaman istendim ki? Allah'ım yarabbim. Sanki biz kovuyoruz burada adam ya. Oğlum burası neresi lan? Uzay yeri gibi. Nereye geldik ki böyle? Uzaya nereye getirdiniz beni? O altın. Altın üstünü hiç fark etmez. Hepsini alırım. Bir yemeğimizi de yiyelim. E, bir şey çıkacak mı artık ya? Bir şeyler bulamadık. Elmas bulduk bayağı bol bol. Bu maden çok geniş, çok büyük ya. Buradan bir şeyler çıkması lazım. Neyse bay bay demiş. Allah'a emanet. Arkanda bebek zombi var. Tamam öldü. Senin kılıç sağlam vuruyor. Tahmin edin kaç elmas oldu. yirmi beş diyorum ben. yirmi beş elmas olmuştur.
Yok ya, o kadar olmuş mudur? Aa, burada elmas var. Neyse bunu da ben toplayayım. yirmi iki. Yaklaşmışım. Biraz da biz nasiplenelim ya. Hayır. Oh. Üfle üfle üfle. Üfle beni üfle. Heh, söndüm tamam. <laughs> Uf yazıyor. Su varmış burada, keşke girseydim. Abi niye YouTube'da tutmuyor? Zamanla kanka, zamanla. İnşallah tutar. Sağ olsun, teşekkür ediyorum. Evet, şu uzayın doruklarını erişebildiğimiz madenin ilerleri, ilerlemek istiyorum. Sonsuzluğu gördüğümüz şu madenin bir ilerlemek istiyorum ya. Neler var neler yok burada. Geldik buraya. İçerisi Şampiyonlar Ligi, galericiler, pırlantacılar. Dur la, zaten buradan mı geldik biz? Galericiler, pırlantacılar. Tak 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 tak. Oha, bana vurdunuz. Ayıptır yani, günahtır ya. Buradan yukarı çıkalım. Oh shit, elmas. Ulan millet bu kadar kısa sürede elmas buluyor diye inanmıyordum. Kendim buluyorum şimdi. Galericiler, pırlantacılar. Evet, Gizem tek başına kaldı bir yerlerde. Şurada altın var. Gizem ölüyor. İmdat dedi. Hemen bir Gizem'e şey T P'leyelim Tuğra'ya. Tuğra buraya gitti, niye geri döndü acaba? Yoksa Tuğra burada bir şey mi gördü? Evet, çıkmak sokak. Sus ve ilerle. Ne yapıyor? Seni mi takip ediyor? Hadi sen ilerlet.
Çıldırdık. O ne lan? Oo. Galericiler, pırlantacılar. Örümcek nereye gidiyorsun? Arkamdayım lan. Amerika'daki örümcek. Tamam. Tamam. Bu Gizem yine kayboldu. Arkada baba baba. Baba bizi arıyor bak. Şş, buradayız burada. Evet. Buralara gelelim. Burada ne varmış? Artık yavaştan finale doğru yaklaşıyoruz gibi geldi bana. Yine ametist ve diamond. Elmas alalım. Cidden lan iyi elmas topladık. Ametist de öylesine kırdım. Hiçbir şey yok içerisinde. Galericiler, pırlantacılar. Oo. Çıka çıka bir tane altın çıktı, ona da o dedim ya. Evet, mağaranın finişine mi geldik Tuğra? Finish mi yaptı mağara? Daha ben gidecek bir yer göremiyorum. Burası mıydı son yer? Okey. O zaman etrafı aydınlatalım. Bir video sonuna gelelim burada. Toplanın bakayım yanıma. Şuraya bir ayin yeri kurdum ben. Buraya bir gelin. Şu kim ileride bir şeyler... Gizem buraya gel Gizem. Hala iskeletle uğraşıyor orada ya. Görüyorsunuz değil mi bak chat. Hayır bak, bak bir de hala suratıma baka bak. Buraya gel buraya. Lan video sonuna geleceğiz, gelsene. Hala orada gidip elmas almaya çalışıyor bak. Videodan değerli mi lan elmas? O zaman biz bitirişi yapalım. Gelen gelsin. Gençler video bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atıp abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir sonraki Minecraft videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.